Merhaba, ben astrolog Demet Baltacı. Bugün on Ağustos Pazar, Güneş günündeyiz. Kova burcundaki ilerleyen ay sabah saatlerinde boşlukta olacak. Bu da bazı belirsizlikler, kararsızlıklar yaratabilir. Ancak dokuz ellide zaten ay burç değiştirecek, Balık burcuna geçecek. E bu da enerjiyi değiştiriyor. Ay Balık burcundayken gün genelinde biraz daha maneviyata yönelmemiz, biraz daha hayatın e, spiritüel, duygusal konularına ilgi duymamız mümkün. Yalnız kalma ihtiyacımız da artabilir gün geneline baktığımızda. Öğle saatlerinde Ay İkizler Burcu'ndaki Uranüs'te kare açı yapacak. Bu durum bizi heyecanlandırabilir ya da bazı beklenmedik sürpriz gelişmeler günlük planlarımızı değiştirmemize de yol açabilir. Biraz tabii ki huzursuz, sabırsız, gergin olabiliriz. İlişkilerde de daha dikkatli, daha sağduyulu olmakta fayda var. Özellikle öğle saatlerinde. Ee, değişken burçlarımız İkizler, Başak, Yay ve Balıklar bu etkiyi daha güçlü hissedebilirler. Gökyüzünde Mars, Uranüs ve Plüto arasında da güzel bir hava üçgeni var. Bir yandan da böyle çok özgür, yenileyici bir enerji var gökyüzünde. Eğitim konuları, bilimsel konular, teknolojiyle ilgili konular, bireysel girişimlerde de daha cesur, daha yenilikçi olabileceğimiz, daha yaratıcı olabileceğimiz bir dönemdeyiz. Bu toplumsal alanları da yansıyabilir tabii ki. Yeni gelişmeler söz konusu olabilir. Özellikle ikizler, terazi ve kovalar bu etkiyi alabilir.